Sen iki kere. Oha lan.
Bir iki dakika versene. Bir iki dakika versene be.
Oha.
Bir iki dakika değil.
En yukarı. Arkadaşlar selamlar selamlar dilerim. Arkadaşlar selamlar selamlar dilerim. Bugün sizlerle öyle bir güzel video oynayacağız. Bugün biraz tabi bana video oynatmayacağım.
I better get on the prison ferry over to Albatross Island. I don't want it to leave without me.
I will post that cash. Wait, if this is the right building.
Arkadaşlar selamlar selamlar dilerim. Abim de konuşacak.
Arkadaşlar merhabalar. Çağlar konuşmak istemiyorum. Abi bilmiyorum. Arkadaşlar şu an göreve doğru gidiyorum. Ben neden arabamı çok yakında. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Şimdi arkadaşlar şu gemiye gideceğim. Gidiyorum. Gidiyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi ki varsınız arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yapıştırın beğenileri, aboneleri de yapıştırın hepsine.
Come, let us sail to the Isle of Villains.
Arkadaşlar biz daha sabah hayır, daha yemek bile yemedim. Aç değilim. Yemek yemedim.
İndim şuraya geldim, buraya geldim. Saçma.
It's nice to see they take security so seriously.
Araba sürmek güzel. Sen burada oturuyorum anca.
I guess I'll just let myself in and then track down Blue.
Arkadaşlar sabah kahvaltısı için bir tane bisküvi yiyoruz. Arkadaşlar şuraya koyuyorum şimdi. Arkadaşlar bisküvi de ne güzelmiş. Arkadaşlar karnımızı doyurduk. Bir tanecik bisküviyle. Aa, burada bir şey var. Arkadaşlar şuna bakmanıza gerek yok. Ben burayı biliyorum zaten. Yanlara bakarak gidiyorum ben. Zaten gazete burada. Yuvarlağa basıyorsunuz. Hemen açılıyor. Yuvarlağa basıyorsunuz, alıyorsunuz. Ve şuraya gidiyorsunuz, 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 gidiyorsunuz. Mesela şurayı açıyorsunuz. Sonra kapıyı çeviriyorsunuz. Ben çevirdim kardeşime, gidiyorum şimdi. Yok Çağlar, ben vermiyorum. İki tanecik bisküviyle kahvaltı doyuruyoruz valla. Beni bulan varsa abone olsun. Yok arkadaşlar. Biz bugün iki tane bisküviyle kahvaltı doldu yedik. Vallahi açtım. İçime istedim.
Abi. Geç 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 geç. Git. Git git git. Arkadaşlar karakter gitmiyor. Maalesef ben baştan gideceğim. Eğer düştüyseniz şuradan merdiven gidebilirsiniz. İsterseniz şuradan da çarpıdan çıkabilirsiniz. Şuraya gidin diyor mesela, yukarıya. Çarpı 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 çarpı. Böyle arkadaşlar. Böyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız. Tamam. Öbür tarafa gidelim şimdi. Böyle yapacaksınız derken olmadı. Arkadaşlar iki dakika bekleyin vallahi. Arkadaşlar arkamdan sis bombası gibi bir şey geliyor. Arkadaşlar bir çıkamadım vallahi ya. Arkadaşlar şimdi bu sefer yapacağım. Ve gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Tam gidiyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Okur.
Yo.
Şunu.
Arkadaşlar gidemiyorum. Şöyle zıplayacağım mı acaba? Dur bakalım. Arkadaşlar zıplama da yok maalesef. Ben buraya nasıl yapacağım ya? Arkadaşlar hadi bye bye. Bilmiyorum ben vallahi. Hadi bye.